Dinimiz e, hayvanın hakları diye de bir şey bildirmiş yani.
Evet.
Ama bunu ön plana sürüp de mesela Kurban Bayramı'nda kurban kesiyoruz ya. Ya işte milyonlarca hayvanı Kurban Bayramı'nda Müslümanlar kesiyor. Bir de hayvan haklarından bahsediyorlar falan. İkisini birbirine karıştırmamak lazım. Aynı şey değil yani.
Mesela biz senelerdir e, Allah Teala rahmet eylesin Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh e, o naklediyor, kitaplar okuyor. Ben o zaman kendileri hayattayken dedim bu zat niye ısrarla bunu söylüyor? Sonra yavaş yavaş okumaya başlayınca ha, Resulullah Efendimiz buyuruyorlar ki beşten mezara kadar ilim tahsil ediniz. Müminin iki günü birbirine eşit olması lazım. Her gün ilerlemesi lazım. Her gün okudukça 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 e, inandığın bazı şeyleri hem yakinin artıyor hem de yerli yerine oturtturuyorsun her şeyi. Bunlar yerli yerine e, oturmaya başlıyor. Şimdi e, mesela efendim işte hayvan hakkı diyorsunuz ama kesiyorsunuz. Ha, kitaplarda yazıyor ki Allah-u Teala bazı şeyleri bazıları için rızık yaratmış. Hayvanlar insanlar için rızık olarak yaratılmış. Bu koyun, keçi, da, dana, deve neyse bu biliyor.
O da bazı hayvanlar.
Ha,
Yani köpeğin etini yenmez yani.
bu biliyor bunu. Kurban edildiği zaman daha çok seviniyor. Mesela diğerlerine karşı dermiş ki aman ne, tamam bizi Cenab-ı Hak insanlar için rızık olarak yarattı ama ben ayrıca e, Rabbimizin mübarek olarak bildirdiği bir zaman diliminde kesiliyorum. Ona sevinirmiş. Ona sevinirmiş. Dolayısıyla e, mesela bazıları e, efendim işte e, hayvanlara merhametten dolayı et yemiyor. Ne diyorlar onlara?
Vejeteryan.
Vejeteryan, et yemiyor. Gerçekten samimisiniz. Bir gün birisi böyle bir şey yapıyordu. Gerçekten dedim sen samimisin yani canlara olan merhametin. Tabii dedi falan. Yalan söylüyorsun dedim. Ne demek dedi falan. Sen dedim ne yiyorsun? Dedi sebze. Sebze cansız mı dedim. Ben dedim köy çocuğuyum. Fasulye ektik, buğday ektik, arpa ektik, yulaf ektik, mısır ektik, soğan ektik, sarımsak ektik. Haşhaş da ekerdik biz.
Buğday ektiniz, arpa ektiniz.
Tabii bunların hepsini ektik. E dedim bunlar aynı şekilde yağmur şey yapıcı canlı. Dedim domates fidelerini şey yapınca hasbelkader köklerine daha yetişirken bir dokunsan oynasan boynunu büker kurur. Canlılığı kaybolur. Elma fidanını gidip de aynı şekilde kökünden bir kökünü aynı şekilde kazmayla kürekle neyse zedelesen o fidan ölür. Kaldırmaz dedim onu. Yaralıyorsun, o yara onu öldürüyor.
O ağacı öldürüyor.
Ha.
E onların hepsi, onların hepsi aynı şekilde canlı. Onu nasıl yiyorsun o zaman? Yani o meyve viyak viyak diye bağırmadığı için mi cansız zannediyorsun? Değil mi?
Yani gözleriyle sana bakmadığı için mi cansız?
Bakmadığı için mi? Yani onların hepsi canlı. Ama Allah Teala onları insana rızık olarak yaratmıştır. Yaratan da o. Hatta ona kalacak olursan ister sebze yemeği yap, ister et yemeği yap, ister aynı şekilde süt sağ, yoğurt yap. Mustafa Bey, bütün sıcak ve soğuk, serin neyse yiyeceklerin içerisinde bakteri var mı yok mu?
Var.
Bakteri canlı mıdır?
Canlı.
Niye yiyoruz?
Bağırsaklarımızda da var.
Değil mi? Ya şimdi e, bir kere e, bunları iyi e, okuyup öğrendikten sonra o zaman böyle sorgulama yapmazsın. Ha, Cenab-ı Hak bunları bunun için yaratmıştır. Bak mesela e, konu konuyu açıyor da <clears throat> şu anda bizi dinleyen dinleyicilerimiz de biliyor. Hayvanların içerisinde etoburlar da var, otoburlar da var. Yani ot yiyenler de var, et yiyenler de. Ot yiyenlerin ağzını aç, azı dişleri var. Ön dişleri de aynı şekilde otu koparacak şekilde yaratılmış. Peki etoburların ağzını aç, et yiyenleri, arslanın ağzını aç. Ben en çok mesela şeyin, o timsahın ağzını görüyorum. Azı dişi yok. Arslanda da, arslanda da kısmen var. Yani ön dişleri bilhassa parçalayıcı olarak yaratılmış. Hele şeyin söyleyiver, e, timsahın, sonra da yılanın. Yok öyle bir şeyi. Bunlar sadece yutuyor ya. Sadece yutuyor. Ve bu hayvan et yiyecek, ot koparamaz.
Mümkün değil.
Aslan da kaplan da otu koparamaz. Ama Cenab-ı Hak file, zebraya, ne bileyim geyiğe, bunların hepsine aynı şekilde e, ot yiyecek şekilde yaratmış. Ve Allah Teala her ikisine de bak diyor. <clears throat> Bu vadileri, ovaları senin yiyeceğin otlarla ben doldurdum. Senin diyor böyle dolaşman lazım buraları. Bir kilometre, iki kilometre karnını doyuracaksın. Arslana, kaplana, sırtlana neyse. Diyor ki senin rızkında yarattım. Bunları senin için rızk yarattım. Ama diyor bu oturduğun yerde arslan, ge, e, işte geyik, ben acıktım gel bakayım yanıma. Yok öyle diyor. Kalkacaksın, pusu kuracaksın, kovalayacaksın, yakalarsa senin olacak. Geyiğe de diyor ki buraları dolaşacaksın diyor. Dolaşırsan senin olacak. İnsana da öyle. Çalışırsan gelecek. Ben yarattım senin rızkını diyor. Sistem böyle yaratılmış. Yani ot yiyenler et yiyenlerin rızkı. Ama o et yiyenler de koşturacak. Bazen koşuyor koşuyor hiç yakalayamıyor. Ve ot yiyenlere de diyor ki bak diyor bunlar et yiyor.
Yakalamaması için sen de koşacaksın. Onlara da Cenab-ı Hak öyle bir ayaklar vermiş ki ne kaplan ne aslan yakalayamıyor. Bir koşmaya başladı mı yakalayamıyor.
Çok çevik. Çevik olmayanlar da zaten ot yiyenler içinde çok büyük.
O vizon öküzleri dedikleri var. Onlar da döndüler miydi arslanı parçalıyorlar bir.
Bazen et yiyenleri dövüyorlar.
<laughs> Yiyenleri dövüyorlar. Dolayısıyla e, dolay, zaten öyle büyük olanları e, ya hastalarını ha, fil, onlara yaklaşamıyorlar.
Fil, fil mesela. Yaklaşamıyor, yaklaşmıyor bile yani.
Ancak yavrularını falan kıstırırlarsa işte ha, onları şey yapabiliyorlar.
Belki.
Dolayısıyla Cenab-ı Hak ezelde belli bir sistem yaratmış. Bu sistem içerisinde, bu sistem içerisinde hatta geçenlerde bir genç soruyordu bize işte Allah Teala'nın merhameti. Ya dedim insan yaratmış. Hiçbir zahmet çekmeden devamlı surette e, bu dedim oksijen alıyorsun. Merhamet değil midir? Merhamettir. Yağmur yağıyor bedavadan. Suyun geliyor. Ve aynı şekilde havadaki azot yağmurla toprağa iniyor. Senin aynı şekilde bütün şeftalindir, eriğindir, bilmem neyindir, işte domatesindir, salatalığındır hepsi o azotun toprağa karışması neticesinde bizim yiyecek halimize dönüyor. Bunların hepsi için biz para falan vermiyoruz. Yani fabrikada kurmuyoruz. Harıl harıl harıl. Cenab-ı Hak bu sistemde bunların hepsi meydana geliyor. Sen domatesi koparıyorsun, salatalığı koparıyorsun, şeftaliyi koparıyorsun, e, inciri alıyorsun, zeytini alıyorsun neyse. Bunlar dedim durup dururken mi oluyor? Durup dururken olmuyor. Hatta İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat kitabında diyor ki bir elma çekirdeğinin içinde, elma çekirdeğinin içerisinde <clears throat> elma çekirdeği, elmanın gövdesi, dalları, yaprakları ve onun içerisinde kaç sene ve kaç ton elma verecekse hepsi gizlidir. İnsan dehşete kapılıyor.
Evet. Onu toprağa atıyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra bekliyorsun artık.
E bekliyorsun. O çekirdeğin içerisinde hepsi var buyuruyor.
Hepsi var. Ağaç oluyor.
Dal oluyor, yaprak oluyor, meyveler oluyor.
Sonra meyveler. Her sene meyve alıyorsun falan.
Ya bu sene işte bir ton verdi falan. Vaktiyle vardı o yani. Sen aynı şekilde besleyip ekmekle olmadı. Onun içinde zaten vardı o. E merhamettir bu. Allah Teala ihsan ediyor, lütfediyor. Sadece Allah Teala buyuruyor ki yani bütün bunları hatırla, bana şükret. E benim emirlerimi yap, yasak ettiklerimden sakın. Dolayısıyla efendim hayvanlara merhamet onlara eziyet etmemek demektir. Yoksa kesmemek değildir.
Evet.
Eziyet etme.
Yani mesela haşeratı öldüreceğin zaman bile onu dinimiz bildirmiş yani. Suda boğma, ateşte yakma.
Evet. Ve bir de ve bir de bir çırpıda öldür.
Eziyet etme. Yani.
Eziyet ederek değil. Eziyet ederek değil. He mesela dedim kuşu yakaladın, bir kanadını kopardın, öbür kanadını kopardın, ayağını kestin. Eziyettir bu. E sık boğazını, bitir işini.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Bir, bir, biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.